O yar gelir Yazıda yaban Gül olur yar yar gül olur Yar yar gül olur Yüzün görsem tutulur dilim Lal olur yar yar lal olur Yar yar lal olur Aşka düşen Divane gezer Del olur yar yar Del olur yar yar Del olur. Evlerine varada gele Usandım yar yar Usandım yar yar Usandım El kızını ben kendime yar sandım yar yar yan sandım yar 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 sandım yüreğime hançer de vurdu gül sandım yar yar gül sandım yar yar gül sandım yüreğime Hançerde soktu, gül sandım yar yar, gül sandım yar yar, gül sandım. Mezarımı derinde kazın, dar olsun yar yar, dar olsun yar yar, dar olsun. Altın ale üstü de sümbül Bağ olsun yar yar Bağ olsun yar yar Bağ olsun Ben ölürsem sevdiceğim Sağ olsun yar yar Sağ olsun yar yar Sağ olsun ben ölürsem sevdiceğim sağ olsun yar yar sağ olsun yar yar sağ olsun